Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Adem oğulları, şeytana tapmayın. O size apaçık bir düşmandır ve bana kulluk edin. Doğru yol budur diye size ant vermedim mi buyurulacak. Böyleyken o sizden birçok nesilleri yoldan çıkardı ya, o zaman düşünmüyor muydunuz? İşte bu size vaat edilen cehennemdir. Bugün yaslanın ona bakalım inkar ettiğiniz için. Bugün biz onların ağızlarını mühürleriz de neler kazandıklarını bize elleri söyler, ayakları da şahitlik eder. Hem dileseydik gözlerini üzerinden silme kör ediverirdik de yola dökülürlerdi. Fakat nereden görecekler? Yine dileseydik oldukları yerde kılıklarını değiştirirdik de ne ileri gidebilirlerdi ne de geri dönebilirlerdi. Bununla beraber kimin ömrünü uzatıyorsak yaratılışta onu güç ve kuvvetini alarak tersine çeviriyoruz. Hala akıllanmayacaklar mı? Biz ona şiir öğretmedik. Bu ona yaraşmaz da. O sadece bir öğüt ve apaçık bir Kur'an'dır. Bu diri olanları uyarmak ve kafirlere de azap sözünün hak olması içindir. Sadakallahul azim.